Bugün Photoshop'ta son ütücü oluyoruz. Megan'cığımızın üstü birazcık buruşmuş ama hiç sorun değil Megan. Hemen düzeltiyoruz. Öncelikle fotoğrafımızı açtık ve Brush Tool menüsüne girerek Mixer Brush Tool'umuzu seçiyoruz. Bu bölümden buraya tıklayarak burayı transparan olarak ayarlıyoruz ve mouse'umuzdan sağ tıklayarak fırça boyutunu ayarlayıp ütülemeye başlıyoruz. Daha ince detaylar için fırçamızın boyutunu birazcık küçülteceğiz ve oraları da ütülemeye başlayacağız. Şimdi burayı hızlandırıyorum. Konuşacak bir şey bulamadım. Müziği fullleyelim. İşte hazır. Şimdi detaya girelim. Doku konusunda da pek sıkıntı yok. Teşekkürler.